Burada aslında normalleştirmeyle uğraşıyoruz. Ötekileştirmeden farkların farkında olmak. Buradaki insanların kafa yapısı da şuydu. Bu da hayatın bir gerçeği ve çocuklar hayatın gerçeklerine dokunarak yaşamalı. Bizim toplumumuzda engelliler hani daha bir soyutlanarak pozitif ayrımcılık gibi görünüyor ama o aslında bir pozitif ayrımcılık da değil. Yani biraz böyle hasta bebek muamelesi görüyorlar ve aslında ayrıştırılıp bir yere konmaya çalışıyorlar. Halbuki bizim istediğimiz şey bu değil. Yani biz hayatın içinde yaşayıp normalleşmiş bir toplumda normal hayatımızı sürmek istiyoruz. Bu konuda benim en büyük sıkıntım toplumda oydu. Yani insana yardım ederlerken hep benim bir şeyleri yapamayacağım, daha doğrusu düşünemeyeceğim yargısıyla bana yaklaşıyorlardı ve bir sürü sorun çıkıyor. Ne bileyim, mesela bir yere gideceksiniz, biri tutuyor kolunuzdan ve sizi karakola falan götürmeye çalışıyor. Yani sokakta ne işin var? E böyle olunca siz gideceğiniz yere geç kalıyorsunuz.